Selam, kanalıma hoş geldin. Ben Zülal. Ne iyi ettin de geldin. Nasılsın? Hayat nasıl gidiyor? Öncelikle hal hatır sormak isterim. Dostlarım, bir haftalık vloga başlama kararı aldım. Yani bir haftalık derken kesinlikle bir hafta sürecek ve bir haftanın her gün çekeceğim diye değil ama bu hafta benim için yoğun bir hafta. O yüzden siz de bana eşlik edin istedim. Bu hafta Eskişehir'e gideceğiz. Bu hafta işbirliği çekimim var. Normal çekimlerim var. O yüzden yanımızda olun istedim. Dolayısıyla vloga başladım. Bugün ben ne yaptım biliyor musunuz? Sabah uyandım. Kahve içtim. Ice latte. Zaten abla biliyorsun. Sus biliyorsun. Sonra çöpleri attım. Sonra kargolarım gelmişti. Gittim onları aldım. Sonra da size video çektim. Alışveriş videosu çektim. Bir şeyler almıştım. Yeni onları gösterdim size. Geçen vlogu izleyenler bilir zaten. Bir şeyler almıştım ya. Birkaç kargomu bekliyordum. Onlar da geldi. Size alışveriş videosu çektim. Eğer merak ediyorsan Instagram'dan izleyebilirsin. Muhtemelen yüklemiş olurum. Akşam da Bebek sahile gideceğim. Orada bir işbirliğim var. Onu halledeceğim. Beraber gideceğiz. Öyle dostlarım. Şimdi sizinle beraber diğer kargolarımı da açalım. Öncelikle şununla başlayalım. Hadi be abla be. Açamayalım diye yapmışlar. He. Temel ihtiyaç. Burun bantları. Kimileri diyor ki bu burun bantlarını kullanmak kötü bir şey. Siyah noktaları daha çok arttırıyor falan diyenler var. Ama ben bunsuz yapamam arkadaşlar. En azından o pütür pütürlüğü alıyor ya. O bana çok iyi hissettiriyor. O yüzden haftada bir duştan sonra ben yapıyorum açıkçası. Yatırım tavsiyesi değildir ama ben yapıyorum. Sonra güzelce gül suyuyla tonikle siliyorum. Ve bu zamana kadar da yararını gördüm sadece. Bir zararını görmedim. Bir sürü de burun bandı denedim. Watsons'takileri denedim, Gratis'tekileri denedim, Bim'dekini denedim. Bim'deki bayağı iyi bu arada. <laughs> Hepsini denedim yani ama en etkililer bence bunlar. Bakın şunlar. Bunları ben Trendyol'dan alıyorum ve böyle ütopik paralarda değil yani, markettekilerle ya da kozmetik dükkanlarındakilerle aynı ve çok etkili. Öyle bir çekiyor ki sanki beyninizi çıkaracak gibi çekiyor. Bunlara bakabilirsiniz. Zaten e, muhtemelen Instagram'daki cilt bakım linkimde vardır bunların linki. Eklemişimdir diye düşünüyorum. Bunu almıştım. Bunlar gelmiş. Güzel. Bir burun bandı yapıştırırız artık. Bir de çorap almıştım galiba. Bu o olsa gerek. Hmm, evet, çoraplarım gelmiş. Bir tanesi ten rengi şöyle. Bir tanesi de ince siyah. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Ben önceden çok maskülen giyiniyordum. Yani maskülen derken daha salaş diyeyim. Çok maskülen de sayılmaz aslında. Yani takım elbise giymiyordum en nihayetinde ama biraz daha salaş giyiyordum. İşte şalvarlar falan giyiyordum. Şalvarları hala çok seviyorum, o ayrı ama sanırım yaşım ilerledikçe biraz daha dişil giyinme isteğim arttı. Yine rahatıma çok düşkünüm ve yine oversize giyinmeyi, salaş giyinmeyi çok seviyorum ama birazcık daha böyle artık dişil tekstil ürünlerine ilgi duyuyorum diyebilirim. Belki fark etmişsinizdir zaten. Etek, elbise vesaire vesaire. O yüzden çorap aldım kendime. Eteklerin altına, elbiselerin altına giymek için. İşte yaşın büyüdükçe değişirsin derlerdi de inanmazdım. Gerçekten değişiyorum. Karakteristik olarak da çok değişiyorum. Ama eğilim gösterdiğim şeyler de çok değişiyor. Yani daha farklı şeylerden haz almaya başlıyorum. Mesela eskiden gece dışarıda olmayı çok severdim. Şimdi gece evde olmak, eğer depresyonda değilsem, yani kendimi kötü hissetmiyorsam çok daha iyi geliyor. Keyfim yerindeyse gece evde olmak çok daha iyi geliyor. İşte önceden ne bileyim uyku düzeni fikri bana çok soğuk gelirdi. Ben gece insanıyım, ben gece insanıyım derdim. Hala gece insanıyım. Gece daha mutlu ve üretkenim ama artık Artık uyku düzenim olsun istiyorum mesela. Sabah erken kalkayım, geceyi de erken bitireyim istiyorum. İşte önceden bol eşofmanlar, daha böyle <laughs> tabiri caizse oğlan çocuğu tadında giyinmek hoşuma giderken şimdi biraz daha böyle feminen olmak hoşuma gidiyor. Gibi gibi şeyler. Böyle değişiyoruz, gelişiyoruz işte dostlarım. Ne yaparsın? Şimdi ben size videoyu editleyeceğim. Sonra da ufaktan zaten çıkıp bebeğe gideriz beraber. McDonald's işbirliği çekimi var. C G I falan gelecekmiş. Öyle bir şeyler varmış. Heyecanlandım. Nasıl bir şey acaba bilmiyorum. Merak ediyorum. Ona bir beraber bakarız. Evet dostlar, hazırsanız evden çıkıyoruz. Ne giydim? İçinde şöyle düz bir siyah crop var. Siyah. Siyah olduğunu zaten söylemiştim. Uyuyakalmışım. <laughs> Uyuyakaldım. Uyuyakalmışım. O yüzden beynim çalışmıyor şu an. Hızlıca hazırlandım. Bu Trendyol Mila. Hala var bu arada. Çift paketli olarak satılıyor bunlar. Üstündeki Zara deri ceket. Kolyeyi inanın hatırlamıyorum. Galiba antika pazarından almıştım. Kemer eski sezon. Mango. Ama bu sezonlarda da var yine böyle şeyde Mango'da, Pull Bear'da falan bu tarz böyle işlemeli tokalı kemerler. Pantolon Beyoğlu. Ayağıma da siyah Converse giyeceğim. Çantada. Çanta şey P R gelmişti. Obsesso göndermişti. Çok tatlı ama çok severek kullanıyorum. İşte böyle. Hazırız. Çıkıyoruz. Gelir gelmez bana bizi nasıl konuşturan koca yürekli Dilara Akbulut. Konu hakkındaki düşünceleriniz.
Şimdi şöyle çalışalım, para kazanalım. Bu. Daha güzel içerikler üretelim.
Doğru. Sağlık. Sağlık için günde bir şişe soda.
Derken kameralara yansıyan on beşinci kahvem falan.
Günaydın dostlarım. Bugün de çok şükür yeni bir güne gözlerimizi açtık. Keyfimiz yerinde, modumuzu yakalamışız. Hayat güzel, kuşlar uçuyor. Eve geldikten sonra şöyle bir olay yaşandı. Elimi çantama daldırdım ve anahtarımı aradım. Anahtarım böyle şıkırdadığı için genelde ne kadar büyük bir çanta olursa olsun biraz böyle elimi gezdirdikten sonra bulurum anahtarı. Bulamıyorum. Flash yakıp bakıyorum, yok. En son çantayı tamamen döktüm. Anahtarım yok. Nerede düşürdüm, nerede düşürdüm, nerede düşürdüm diye düşünürken Çilingir'i aradım. Dedim ki abi böyle böyle lütfen gelir misiniz? Kapıda kaldım da dedim. Çilingir abi geldi. İşte dış kapıyı dedi, kartla dedi açmayalım, açamayız dedi. Komşularınızın ziline basalım falan. Bir beş dakika kadar zile bastık. Sonra komşulardan biri sağ olsun kapıyı açtı. Apartmandan içeri girdik. Merdivenlerden çıktık. Bir baktım ki kız anahtarı kapıda unutmuşum. Benim dalgınlık seviyesi halis midir? Halis midir? Halis midir yoksa halis midir? Şaka gibi anahtarı kapıda unutmuşum. Neyse ki hiçbir şey olmamış. Gerçekten bazen Bazı canlıların böyle beni koruduğunu falan <laughs> düşünüyorum. Hani bu mal tek başına hayatta kalamaz, bir destek atalım falan dediklerini hissediyorum. Şükür ki hiçbir şey olmadı dostlar ama böyle bir dikkatsizlik yapmışım. Aman diyeyim, siz yapmayın, dikkat edin. Neyse ki çilingire gerek kalmadı. Yine servis ücretini aldı abi benden haklı olarak. Çünkü adamı yordum <laughs> getirdim yani ama giden servis ücreti olsun, çok daha kötü şeylere de varabilirdi bu hatanın sonucu. Öyle dostlarım. Hatırlarsanız dün size bugün çekimim olduğunu söylemiştim. Ama benim karnım çok ağrıyordu. O yüzden çekimi erteledik. Cuma gününe erteledik. Ben trene binmeden önce yapacağız çekimi. Bugün bir duşa gireceğim. Sonra size bir kombin videosu çekeceğim. Yeni bir elbise aldım. Gösteririm size onu. Onunla size bir kombin videosu çekmek istiyorum. Bir de anahtarımın yedeğini çıkarttıracağım. Onu Büşra'ya vereceğim. Eski, ben Eskişehir'e gittiğimde buzla ilgilensin diye. Falan filan. Öyle bir gün olacak yani benim için.
Hmm. <laughs>
Büşra'nın en sevdiği şey P R paketlerini incelemek.
Allah'ım en sevdiğim.
<laughs> Mutluluğa bak.
Oh, hepsi benim o.
<laughs>
Oh. Saçımı kızıl yapacağım için sarı renk boya almam gerekiyordu. O sıra Zülal yardımıma koştu.
Yardımına koşmadım. Kendi kendine sahiplendi. <laughs>
Yani sormuyorum bile bu arada da neyse.
Nasıl eğlendi ya? Dostlar, dostlar, a dostlar. Evet dostlarım, Büşra'nın hasretinden ölmek üzereydim ki imdadıma yetişti geldi. Dışarıda buluştuk semtte, önce bir kahve içtik. Sonra bir tavuklu pilav gömdük. Instagram kanalda olanlar yaşadığım acı olayı biliyorlar. Büşra benimle ikinci porsiyonu yemedi.
Basın açıklaması. Kendimi sağlama aldım. Çünkü ikinci porsiyonu, porsiyonu alsaydık diyecekti kanka bitiremiyorum yesene. Kanka yesene diyecekti ki yiyemezdim arkadaşlar.
Vay be. Bu basın açıklaması için teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Seni çok iyi tanıyorum.
Hakikaten beni çok iyi tanıyor. Korkutucu derecede beni tanıyor.
Uzun beni sevmeler başladı.
<laughs> İşte öyle dostlar. Şimdi bir ev moduna geçeriz. Bir çay içeriz.
Ay ben çay koyayım.
Pilavcıda çay yoktu. Çok yıprattı bu, bizi bu bilgi. Maalesef çay içemedik yemek arkası ve bu çok zordu. Çay içeriz. Sonra biraz evi toparlamam lazım. <laughs> Kanka biz peşinden koşuyor.
<laughs> Korkuyorum, korkuyorum, korkuyorum.
İşte öyle. Selam dostum. Dostlarım, Eskişehir'e gidiyoruz. Saat şu an altıyı on geçiyor. Benim trenim sekizi kırk geçe. O yüzden şimdi hemen şöyle bir çantamı falan hazırlayacağım. Biraz evi şöyle bir kapatmaya hazır hale getirip çıkacağım. Eskişehir'e gidiyoruz. üç gün Eskişehir'deyiz. Hafta sonunu Eskişehir'de geçireceğim. Sonra işlerden dolayı mecburen döneceğim. Dünkü çekimi paketlemeyi bekliyordum zaten gitmek için. Bayağıdır Eskişehir'e gidemiyorum ve özledim. Annemi özledim, abimi özledim, Eskişehir'i özledim. O yüzden gidip hafta sonunu onlarla geçirip ondan sonra döneceğim. sekiz kırka ancak bilet bulabildim. Gündüz vakti bilet bulamadım öğlen saatlerine ya da sonrası için. Daha erken saatlere bilet bulamadım. Sadece akşama bulabildim. Öyle dostlar. Sırt çantası mı yapsam yoksa normal kol çantamla çıkıp gitsem mi diye düşünüyorum. Çünkü zaten iki gün orada olacağım baktığınızda. Yani çantamı bir kitap atsam, şarj aleti, kulaklık, cüzdan. Bir de bir cilt bakım çantası yaparım. Minik kozmetik çantası yaparım.
Onu koysam yeter gibi. Sırt çantasına gerek yok bence. Şu çantamı hazırlayacağım. İçine şu L'Oreal'in toniğini, biraz şöyle pamuk, gece kullandığım nemlendiricimi. Bir de şu Cosmed'in gündüz kullandığım nemlendiricisini koyacağım. Şu güneş kremimi koyacağım. Bu Missha. Kapatıcı ve fırça. Kaş sabitleyicim, kirpik kıvırıcım, rimel. Bir de bir tane de tint koyacağım. Hem yanağımı hem dudağımı kullanabileyim diye. Yeterli. Masno, ne yapıyorsun? Arkadaşlar bakın neredeyim. Ah be, uzun zaman oldu gelmeyeli. Bu arada annem uyudu. O yüzden fısıldamak zorundayım. Canım kitaplığım, canım yatağım. Ve annemin gidişimi fırsat bilip on iki kiloluk çamaşır deterjanını benim odama koyması. Vay be. Annem böyle bir şey yapmış. Bu bir bazlama hamburger. İçinde galiba köfte var, bir de cheddar falan var. Güzel görünüyor. Bunu yiyelim. Bayağı acıktım. Trende bir şeyler verdiler ama asla kesmedi o yüzden. Bundan da yiyelim. Anne yemeği özlendi. Masnu, beni özledin mi? Masnu, pis pis. Özledin mi beni aşkım? Günaydın. Şu lokasyonu hatırlayanlar. Burada hep özellikle pandemi başında yayın yapardık. Hatırlar mısınız? Şuradaki iki abi fotoğrafı, buradaki kombi. Özlemişim. Uykumu hiç almadım. Saat üç gibi yattım. Kaçta kalktım anne?
Sekizde.
Ama uzunca bir süre yatakta da vakit geçirdim. yediyi gördüm yani ben telefonda.
Oo, o zaman yedide kalkmışsın.
yedide falan da kalktım. Çok az uyudum, dört saat kadar. Normalde Eskişehir'e gelip güzelce bir uyurum <laughs> diye düşünüyordum ama buzdan dolayı böyle uyanmak falan artık bende alışkanlık haline geldi. Buz beni sürekli uyandırdığı için. Böyle bir iki üç saat aralıklarla uyanmazsam kendimi kötü hissediyorum. O yüzden uyandım. Beni özledin mi anne?
Evet.
Çok mu?
Evet.
Mesela yüzde kaç özledin?
doksan dokuz.
Yüzde biri nereden kırdın?
Ne bileyim, belki yüzde bir özlememişimdir. Her zaman bir açık kapı bırakmak lazım.
<laughs> Teşekkürler. Ben biletimi akşama erteliyorum, ertelemiyorum, çekiyorum, gidiyorum.
Dönüşü ne günü aldın?
Pazartesi.
Ne? Neden?
Çekimler var, gitmem lazım.
Ne yapıyorsun? Bizden habersiz dizi mi çekiyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> İşbirliği çekimleri anne. Hayat telaşesi, kaygılar.
Ben de çok kaygılıyım. Aldım bak.
Memnun musun? Kullanmaya başladın mı? Nasıl kullanıyorsun?
Başlamadım daha. Ekim'de başlayayım da hani kaç gün kullandım, kaç günde tesir etti falan bileyim diye. Bir Ekim'i <laughs> bekliyorum başlamak için.
Mantıklı.
Benim o takip ettiğim insanlar sabah kahvelerine koyuyorlar bir ölçek. Ya her şeye konuluyormuş. Şeye, kahve.
Normal suyla karıştırıp içen de var galiba.
Öyleymiş aha.
Bakın arkadaşlar, annem kolajene başlamış. Şöyle bir şey. Annemi kolajene başlattık. Evet, şimdi kahvaltı yapacağız annemle. Abim Ankara'ya gitti. Ankara'ya uğurladık onu. Şimdi Kahvaltı yapacağız anneciğimle beraber. Ben kahvaltılıkları Evet, ben kahvaltılıkları çıkarttım.
Harika bir kahvaltı hazırlıyorum sana.
Benim görevim buydu. Annem de şimdi bize böyle kabaklı, yumurtalı, birazcık unlu bir omletimsi, kribimsi bir tarifi var annemin yaptığı. Bayağı güzel oluyor. Hem sağlıklı olur.
Azıcık tereyağı koyayım mı? Gerçek tereyağı köyde.
Hem sağlıklı bir şey. Yumurta yiyorsun, proteinini almış oluyorsun. Kabak yiyorsun, sebze gidiyor yani boğazından. Hem de böyle lezzetli oluyor bayağı. Kabak ve yumurta ne alaka dediğinizi duyar gibiyim. Ama öyle olmuyor. Gerçekten güzel oluyor. Kabağı rendeliyorsunuz, suyunu sıkıyorsunuz. Üstüne yumurtayı kırıyorsunuz. İçerisine birazcık un. Başka bir şey var mıydı anne?
Tuz, peynir falan konabilir ama ağır oluyor.
Tuz.
Bu kadar.
Aynen, kişisel zevklere göre peynir. Çırpıyorsunuz omlet gibi ve omlete aslında kabak koyduğunuzu düşünün. Ondan sonra tavada güzelce böyle önlü arkalı börek gibi pişiriyorsunuz. Çok gerçekten lezzetli oluyor. Arasına domates sos yapıyorsanız koyun.
Sonrasında peynir konabilir.
Aynen, peynir olabilir, acuka tarzı şeyler olabilir.
Dürüm yaparken mesela peynir.
Bayağı lezzetli oluyor, hem de sağlıklı, güzel, doyurucu bir alternatif. Çoğu kabak değil mi?
Sebze tüketimini artırmak isteyenler için o
Peki sence son dönemdeki yeme popülasyonu hakkındaki düşüncelerini alabilir miyim anneciğim?
yaşamak için yemiyoruz artık, yemek için yaşıyoruz sanki. Ve geçen güzel bir sohbet dinlemiştim. Orada diyordu ki hani biz genellikle Afrika'daki açlıktan bahsediyoruz, açlıktan ölen insanlardan falan bahsediyoruz ama şu anda dünya nüfusunun çok büyük bir kısmı aşırı toklukla mücadele ediyor. Obezite mesela gibi.
Hmm. Ben de şöyle bir şey duymuştum. Cümle tabii ki bu değil. Çok daha <laughs> bilimsel bir cümle ama çıkarılan mesaj e, Amerika israfı bıraksa tüm dünya beslenebilecek, gıdaya ulaşabilir.
Doyar.
Herkes, yani açlık diye bir şey olmaz gibi bir şeydi. Bu minimalde bir cümleydi.
Yanlış hatırlamıyorsam dünyadaki tarımsal üretim dünya nüfusunun on bir katını besleyecek kadar falan. Ama bir noktada da açlık var. Yani dünyanın çok ciddi bir nüfusu da açlıkla mücadele ediyor. Bunun kökeninde bir israf, iki obezite.
Üç kapitalizm.
İkisinin üst çatısı zaten kapitalizm. Gözümüz hala ne yiyebiliriz de. Yaşamak için yemiyoruz özet olarak. Resmen yemek için yaşıyoruz.
Çok doğru. Mesela ben şeyi huy haline getirmek istiyorum dostlarım. Bu gerçekten hem sağlık için de çok iyi hem de genel felsefesi de çok iyi bir şey bence. Doymadan kalkmak. Yani tamamen böyle of çok yedim ya duygusuna erişmeye gerek yok aslında. Yaşayabileceğin kadar. Ve evet, yani bir noktada seni insani olarak evet güzel bir yemek yedim diyebileceğin kadar tatmin etse yeterli. Yemeği ille de bitireyim, ille de çok aşırı doyayım, ikincisini söyleyeyim falan aslında yani gerek yok. Çok saçma.
Sindirimi çok zorlaştıran bir şeymiş ayrıca. Hani mideye fırsat vermiyoruz ki kapaklarını kapatsın da bir çalışsın, bir sindirsin.
Evet, aynen öyle. Çamaşır makinesini çok doldurmak gibi bir şey.
Aşırı doldurmak gibi.
Evet.
Sürekli beş dakikada bir açıp kapağını içine başka bir çamaşır atmak gibi.
Normalde ne yapıyoruz? Aşırı doldurmuyoruz, kapağını kapatıyoruz ve bitene kadar müdahale etmiyoruz ki yıkasın, işini yapsın.
Evet.
Mide de yapamıyor işini. Habire yukarıdan verdiğimiz zaman o kapakçıklar açılıyor, kapanıyor, açılıyor, kapanıyor. İçeride gerekli sindirim, o mükemmel düzen çalışmıyor yani.
Çok doğru. Yeterince acıkmadan yememek ve tamamen böyle tıka basa doymadan da kalkmak benim çok önemsediğim ve olması gerektiğini düşündüğüm şeyler. Umarım başarabilirim bunu <laughs> hayatımın bir noktasında. Evet dostlarım, annemle akşam yemeğine gideceğiz. Annemle çok önemli bir date'im var. E, o yüzden hazırlandım. Çok önemli biriyle olduğu için bu işi ciddiye aldım ve birazcık süslendim. Çünkü karşımdaki insanın beni beğenmesi lazım. <laughs> Niye anneme yürüyorum ve niye annemle alakalı kur yapıyorum şu an bilmiyorum ama Eskişehir'de Mantı Diyarı diye bir yer varmış. Çeşit çeşit, envai çeşit mantıların olduğu bir lokanta, restoran. Oraya gideceğiz. Mantı yiyeceğiz. Belki sonrasında bir çay da içeriz. Çünkü biz çılgın insanlarız. Yemeğin arkasında belki de çay içeriz, bilemiyorum yani. Şimdi dışarı çıkacağız. Annem hazırlanıyor, onu bekliyorum. Çok mutluyum. Burada olduğum için. Masnu? Pis pis. Ne yapıyorsun? Masnu, Masnu, Masnu. Umurunda değil ya. Memati'nin kedisi Sebati. Sana çok güzel bir şey göstereyim mi?
Göster.
Evin yedek anahtarını renkli yaptırdım.
Fiyat farkı var mıydı?
Evet. Bu otuz liraydı renkli olunca. Renksiz olunca da on on beş lira falandı.
İnanamıyorum. Daha dün öncük cincik boş şeylere para vermeyeceğim demiştim.
Ama çok güzel. Evet ama bu, bunu ben daha önce bunu kimsede görmemiştim, böyle renkli anahtar.
İşlevsel bir farkı var mı?
Yok ama gözüme hitap ediyor.
Peki.
Çok güzel bence. Of, çok karizmatiksin anne.
Her zamanki halim bebişim.
Anneli kızlı deri deri diyorsun. Tamam gel bir bize baksınlar.
Ama ben yaşlı görünüyorum işte.
Hayır, yaşlı falan gözükmüyorsun. Bebek gibisin. Seni her paylaştığında bana ne diyorlar biliyor musun? Annen senden daha güzel ve daha genç gözüküyor. Arkadaşlar bakın, burası biz küçükken, yani abimle ben küçükken bayramlarda falan geldiğimiz Luna Park. Buraya çok gelirdik. Özellikle işte bayramda, seyranda bayram paramızı harcamak için. Şöyle görünce bir duygulandım aslında. Her Eskişehir'e gelişimde hemen hemen önünden geçiyorum ama bu sefer nedense biraz farklı hissettirdi. Eskişehir bayağı yağmurlu bu arada. Anneciğim kombinine bayıldım.
Teşekkür ederim.
Link var mı?
Yok.
Onu söylemiyoruz maalesef. Türkiye'nin ilk on mantı restoranı arasında birinci. Wow. Böyle bir yer. Mantı diyarı. Aha da bu. Şimdi sipariş verdik, bekliyoruz bakalım. Bayağı acıktım. Peki sabah seninle işte oburluk şöyle kötü, böyle kötü deyip şimdi ortaya bir tepsi mantısı ve yağlama sipariş vermemiz hakkında konuşmak ister misin biraz?
Tabii ki günde iki öğün yediğin zaman istediğini ye. Bugünün son öğünü. Yarın belki on bir on ikiye kadar kahvaltı yapmayacağız. Çok makul bence. Kahvaltı yaptık, üstüne bir kahve içtik. Bu da ikinci öğün. Bence
Şahsen ben ikna oldum. Ben ikna oldum şu an.
Evet, işte bu yağlama. Hayatımda ilk defa yiyeceğim bu arada. Şurada da gavurdağı salatamız var. Arkadaşlar tipi şöyle bir şey.
Değil mi? Yanlış anlamış olabilirim.
Çıtır piruhi galiba bunun adı. Ve sadece burada varmış Türkiye'de. Özel şöyle bir baharatları var. Bundan döküyorsunuz mantının üstüne. Burada bir yoğurt karışımı gibi bir şey var. Yoğurda banıp yiyorsunuz. Bayağı lezzetli bir şeydi. Kesinlikle bu da çok güzeldi. Yağlama da güzeldi. Belki daha iyi yapan yerler vardır yağlamayı. Çok yağlama hakkında iddialı konuşamam ama genel anlamda lezzetli bir yer. Böyle bir mantı düşkünlüğünüz falan varsa, Eskişehir'deyseniz, yolunuz Eskişehir'e düşerse önerebilirim. Fiyatlar da bu iki yüz elli liraydı değil mi? Ve gayet doyurucu. Bir kişi çok rahat doyar. Hatta yani iki kişi bile doyabilir salatayla beraber. Keza bu da öyle ki bu bu arada ikram geldi. Bunu biz sipariş etmedik. Sağ olsunlar ikram getirdiler. Yağlama da öyleydi. Porsiyonlar büyük ve doyurucu bence.
Kesinlikle.
Hani ilk başta böyle bir ilk etapta
Bizim gibi az yiyen insanlar, biz mesela salatayla ve sadece bununla çok rahatlıkla doyardık.
evet.
Şu anda hani öyle ziyan olmasın diye yiyoruz.
Evet. Denemiş olmak için. Biz böyle biraz da şeyi seviyoruz. Zaten belki biliyorsunuzdur dostlarım. Arada böyle Instagram'da falan paylaşıyorum ya, işte Özbek lokantasına gidiyoruz falan. Ve farklı lezzetler denemeyi sevdiğimiz için birkaç şey sipariş verip hani denemiş olalım diye yiyoruz aslında ama bir porsiyon mantıyla yanında salatayla çok rahat iki kişi doyabilir. İlk etapta iki yüz elli lira böyle bir öğün, bir tabak yemek için çok fazla gibi geliyor ama hem doyurucu hem lezzetli hem de porsiyon büyük kesinlikle. O yüzden öyle bir değerlendirme yapmanızı öneririm.
Denenebilir. Farklı lezzet denemek için falan güzel, ideal. Eğer seçenekleri varsa, hani bazen ablalar yapıp satıyorlar ya, kiloluk mantı evde yapıyor, kıyması güvenilir falan. Öyle mantı aldıkları zaman muhtemelen çok daha verim elde ederler. Hani evde haşla. Gerçekten lezzetli bir mantı ama olağanüstü, değişik. Mutlaka yemelisiniz diyeceğimiz bir şey değil bence.
Yani mantı en nihayetinde ne kadar şey olabilir, farklı olabilir ama yani güzel. Hani deneyseniz varsa deneyin dostlar işte ya.
Bana bak Masno. Tamam mı? Masno. Uyuyakaldım. <laughs> Uyuyakaldım.
Matnu. Hayvan diyor ki bunlar niye böyle bana sevgi <laughs> gösteriyorlar şu an. Aşkım çok güzelsin.
Çok akıllı ablası.
Sarı çocuk. Günaydın dostlar. Bugün İstanbul'a döneceğim. Gözüme kan oturmuş. Nedenini asla anlamadığım bir şekilde bak. Bak şu içlere oturmuş bir de, gördün mü? Niye öyle oldu hiçbir fikrim yok. Sabah bir uyandım. Böyleydi. Gece herhalde zor bir geceydi benim için. Çok minik bir makyaj yapacağım. Story'e de çekeceğim. Influencer olmak zor aşk. Uhu!
Giderken yanına kek al lan. Bunları ben sana almıştım.
Kral artık yemeyeyim ya. Çok kilo aldım. Yeter artık.
Çok mu kilo aldın?
Evet.
Yani şu an kendine çok kilolu mu diyorsun yani?
Çok kilo demiyorum. Kilo aldım diyorum. Çok kilo aldım diyorum.
Yani kilo ile ilgili olan görüşlerini bir gözden geçirmeni şiddetle tavsiye ediyorum. Bana da mesela, bana da mesela bir deri bir kemik gözüküyorsun.
Kardeş. Canım bak, herkesin kendini iyi hissettiği belli bir kilo vardır. Ben şu an o kilonun üstündeyim.
Ne kadar üstündesin?
beş kilo kadar üstündeyim.
Beş kilo daha vereceksin, vereceksin yani.
Yani kendimi iyi hissedene kadar vereceğim, evet.
Kendini iyi hissettiğin kilo otuz falan mı? Beş daha verince çünkü.
Tamamen bana kalmış bir şey, inanır mısın?
Masno kilo konusunda ablanla yarışacaksın lan.
<laughs> Benimle kavga edemezsin çünkü kafana dokunurum. Bak birader, senin kafana dokunulmaması gerekiyor şu an.
Hı hı.
Bana dokunduğun an o kafana şak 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 vurmaya başlarım.
O kafama şak şak vurduğun anda senin en derin korkularına dokunurum kardeşim.
Neymiş benim en derin korkularım?
İşte ortaya o zaman çıkacak.
Bir Allah'tan korkarım. Başka da hiçbir şeyden korkmam Allah'a çok şükür. Ben de kafana şak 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 vururum.
Bu anam bana kahvaltı bırakmamış.
Zaten senin yemeyeceğin sağlıklı şeyler yedik. Her şeyi annemden bekleyemezsin.
Sana ne?
Her şeyi annemden bekleyemezsin.
Sana ne? Onun el lezzeti hoşuma gidiyor. Sana ne?
Hayır, her şeyi annemden bekleyemezsin.
Beklerim sana ne? Benim de annem lan sana ne?
Bekleyemezsin ya. Koskoca adamsın oğlum ya.
Aramıza giremezsin sana ne? Hayır. Tamam iki, iki leşimize karışamazsın.
La havla ve la kuvvete. <laughs>
Şunu sigaramız.
Vermiyorum. Emir kipiyle konuşamazsın benimle. Bu evde YouTuber olmak çok zormuş. Unutmuşum.
<laughs> Şimdi başta da sabote edecek seni. İyi izle.
<laughs> Ne oldu? Niye o kadar mazlum bakıyorsun?
Güzel misin lan?
Ben mi?
Hmm.
Eyvallah. Yeni mi fark ettin?
Yok, makyajsız ilk defa görüyorum galiba.
Makyajsız ilk defa görüyor olamazsın beni.
Uzun süre sonra diyeyim.
Abi iki gündür burada kalıyorum ya hani. Akşamları oturuyoruz falan.
Hmm.
O zaman dilimleri içinde makyajsızım mesela ben.
Ola.
Sen ne yapacaksın bugün?
Okul başladı.
Ha, okula mı gideceksin? Kaçta?
Beş ama dört gibi çıkarım.
Vay be. İnsanlar okula gidiyor.
Ne var la?
Ne var lan? Ne bakıyorsun lan? Ben gidiyorum.
Kavimler, kavimler göçü gibi. Evet.
Ben gidiyorum.
Güle güle, güle güle.
Beni özle. Beni özle en sevdiğin evladını. En sevdiğin evladın. En sevdiğin evladın olduğumu onayla.
En sevdiğim kızım sen. Kızlarımdan en çok seni seviyorum. Oğlanlarımdan da abini.
Anne ya zaten tek bir tane kızım var ya.
Kedilerden de Masno'yu. Torunlardan da Buzu.
Böyle, böyle de poli, apolitiktir annem ya. Arkadaşlar anneannem gider ayak elime dolma sıkıştırdı ya. Oo. Şimdi bütün İstanbul'u bununla gezeceğim. Evet dostlar, İstanbul'a iniş yapıldı. Şimdi daha parlak bir gelecek için, daha iyi yarınlar için ve daha iyi YouTube videoları için size yeni kamera almaya gidiyorum. Size diyorum çünkü şey gibi olacak. Hani sanki sizin gözünüz bozukmuş da ben size gidip gözlük almışım gibi olacağı için size diyorum. Yeni kamera almaya gidiyorum. O yüzden vlogu burada sonlandırıyorum. Lalfizu Belediyesi sizin için çalışıyor. Videodan keyif aldıysanız bunu yorumlarda belirtebilir ya da like falan atabilirsiniz yani fena olmaz. Teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için sizi seviyorum ve <laughs> öpüyorum. Hoşçakalın.